Tanrı'yı kimse yaratmış olamaz. Şey gibi hani Tanrı kaldıramayacağı bir taşı yaratabilir mi diye bir soru vardır. Hani bu onun gibi bir şey. Hani Tanrı zaten vardı, başlangıçta var olandı. Yani evrene bakarsak, şimdi evren mesela yaratıldı diyoruz. Yani bilim insanlarının açıklamasına göre hani Big Bang teorisinden söylüyorum. Hani bir bezelye tanesi kadardı. Evren birden patladı, genişlemeye başladı falan diyor. Şimdi ben mesela Tanrı'nın özgünlüğünü bu sonsuz evrende görebiliyorum yani. Çünkü Tanrı sonsuzdur ki yarattığı da sonsuz oluyor yani.
Tanrı'yı kim yarattı? Öyleyse Tanrı'yı yaratanı kim yarattı? Yani bunun bir uç noktası var ve Tanrı'dır diye düşünüyorum.
Tanrı'yı kimse yaratmadı. Tanrı zaten biz bilmeden önce, başlangıçtan önce vardı.
Tanrı sonsuzdur. Başlangıcı olmayan ve sonu olmayandır. Yani Tanrı yaratılan değil yaratandır. Bu yüzden Tanrı'yı kim yarattı? Bu sadece Tanrı'ya inanmak istemeyen ya da bir, bir şekilde kendi mantığına Tanrı'nın varlığı ters gelen insanların sordukları e, sadece belki ironik bir sorudur. Ama Tanrı, Tanrı'yı kim yarattı? Tanrı'yı kim yarattı değil, Tanrı her şeyi yarattı.
Birisi yaratmadı. Tanrı Tanrı'dır yani, gerçek tek Tanrı odur yani.
Tanrı başlangıçta vardı.
Bugünkü sorumuz Tanrı'yı kim yarattı? Bu soru üzerinde biraz düşünün ve Tanrı yerine insan ya da hayvan sözcüğünü koyun. Bu sorular özellikle çocukken sıklıkla sorduğumuz sorulardır. Anne babalarımıza gelip şöyle sormuşuzdur. Baba, ben nasıl oldum? Hayvanlar nasıl oldu? Özellikle ben nasıl oldum sorusu ebeveynleri korkutan bir sorudur. Ya da beni kim getirdi? Bu kulağa komik gelebilir ama son derece mantıklı bir sorudur. Çünkü yaratıldığımızı ya da birisi tarafından yapıldığımızı düşünürüz. Aynısını Tanrı için de sorarız. Çünkü Tanrı'yı da birisinin yapmış ya da yaratmış olacağını varsayarız. Ama Tanrı olmak demek asla yaratılmamış olmak demektir. O yaratılmamış olandır. Bu yüzden Tanrı'yı kimin yaptığını sorduğumuzda yaratılmamış olanı kimin yarattığını sormuş oluruz. Bu aynı zamanda birçok şüphecinin de sorduğu bir sorudur. Ve Hristiyanlar da bu soruyu cevaplarken zorlanabilirler. Tanrı'yı kim yarattı? Açıklar mısın? Ama bu soru esasen Tanrı'nın kim olduğu ile ilgili bilgisizliğimizi gösterir. Tanrı hiç yaratılmamış ya da birisi tarafından var edilmemiş, aksine her zaman var olan demektir. Dahası Tanrı her şeyin egemeni ve sahibidir. Hristiyanlığın Tanrısı yaratılmamış olmasının ve hep var olmasının yanı sıra aynı zamanda bizimle kişisel bir ilişki kurmak isteyen bir Tanrı'dır. Bu muhteşem bir şeydir. Bir sonraki soru ve cevapta görüşmek üzere, hoşça kalın.